C P G Abdullah kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Turbulence map'indeyiz. Umarım güzel bir oyun olur. Beni mutlu etmek, desteklemek için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şimdi e, oyuna başlıyoruz. Bir challenge yapıyorum. Hangi challenge derseniz efsane bir challenge. R G challenge arkadaşlar. Hop aldık. Şu kızı öldürelim. E, oltamız çıktı ama kullanmayacağım. Birazdan challenge'ın kurallarını söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi e, alalım biraz da şunları. Şurada adam öldü. Ben bu adamı öldürürüm. Ha, sen o adamı öldür. Ben de seni öldüreyim, gel. O da öldü. Abi adam ışınlandı ya. Gel bakayım beyler, şu adamı da öldürdükten sonra hemen başlayacağım kur-, challenge'ın kurallarına. Tamam. Ha, challenge'ın kuralları: full iron olmadan olta kullanmak yasak. Ee, team olamayacağız arkadaşlar maalesef. Şimdi zaten yalnızım şu an video çektiğim için. İleride böyle challenge'lar yapmayı düşünüyorum. Ben de İsmet R G hayran olduğum için bilirsiniz, ee, beni böyle bir video çekeceğimle. Şimdi okumuz, bir tane okumuz var, fena değil. Kılıcımız taş, üstümüz kötü. Bir de bunun e, üstüne şey var. E, bu challenge yapmanız için texture pack lazım. Ben texture pack'i e, linkini atacağım arkadaşlar. Oradan indirirsiniz diye. Şimdi e, oyunu kazanmamız lazım. İyi, güzel. Biraz daha ok çıktı. Şöyle güzel, harika. Az daha yanıyordum. E, challenge kuralları çok basit arkadaşlar. Yine iki üç tane kural var. Full iron olmadan e, oltayı kullanamıyoruz maalesef. Team olamıyoruz yani. Biraz basit bir e, challenge. Özel bir de texture pack'i var. Onu da yaptık mı oyunu da böyle kazanacağız. Kazandık mı challenge'ı tamamlamış oluyoruz. Yani bu kadar basit yani. Şimdi biz devam edelim. Evet, şurada chest var. İyi, ender incisi falan çıktı. Şimdi şuraya gidelim biz. Kötü bir yere attım ya. Aa dur. Tamamdır. Umarım adam çıkmaz. Şu an üstümüz baya kötü.
Koş abi koş. İyi, flint çıkıyor. Ok yaparız bununla. Evet, biraz şeyler çıktı da bize demir zırh lazım ki ben de size göstereyim nasıl İsmet R G'nin e, nasıl skin olduğunu da göstermiş olacağım. Ama demir zırh çıkmadığı için de gözükmüyor maalesef. Şimdi biz şöyle bir yağdıralım şuraya. Hadi bakalım. Bir sonraki videomda da şey düşünüyorum. E, Pita Katniss Challenge yapmayı düşünüyorum. Bu arada onu da söylemiş olayım. E, bir arkadaşımla yapacağım. Ya Metehan'la yapacağım ya da Yusuf'la yapacağım zaten. İkisinden biriyle. Zaten e, challenge iki kişiyle yapılıyor. Bir ortaya gidelim adam var mı diye. Abi ikilitim ya, yuh ya harbi. Yani böyle bir şey olur mu arkadaşlar bilmiyorum. Adamlar beni gördü mü? Adamlar nereye gitti? Tamam. Da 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 da. Abi biri ölsün, biri ölsün. Tamam, biri öldü. Biri öldü, biri öldü. Abi. Güzel, tamam, helal beyler. İkilitimi kestik. Oh. Arkam bir an orada fare dönmedi. Ne yapacağım şaşırdım. Şöyle. Tamam. Güzel arkadaşlar. Şimdi olta maalesef şurada. Şunları atayım. Bayağı üç tane diamond var. Ama ben sadece diamond kılıç yapacağım maalesef. Ben challenge kurallarına aykırı olabilir diye. Çünkü full iron ol-, olmadan olta kullanamayacağız ya. Ben olta kullanmak istiyorum. Şimdi aa, dört tane demir var, size göstereyim ben. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi İsmet R G botu böyle arkadaşlar. Hadi abi. Keser miyiz? Kestik arkadaşlar. Güzel. Harika.
Adamdan demir zırh falan çıkmadı. O kötü oldu da. Harika harika. Şu an güzel gidiyoruz arkadaşlar ama biraz e, demir zırh lazım bize maalesef. Şimdi at abim şunları. At at at. Tamam. Hmm, bir de F N S yapsam çok güzel olur. Bir tane daha Gapple yapacağım ama adam geldi. Adamın şey var, botu var. Aa, pantolonuymuş, göremedim. Abi adam bana vuramadı ya. Nasıl rekt attım, süper oldu. Gördüğünüz gibi bir İsmet R G botu, aa, pantolonu da geldi. Şimdi yedi tane Gapple var, bayağı güzel. Şunları atalım ya, bu ne, balıklara bak. Aa, buraya yemek koyalım. Bir tane daha Gapple yapabiliriz. Yapalım Gapple'ımıza. Ee, şuraya bir tane daha F N S koymayı düşünüyorum. Yarı İsmet R G olduk şu an. Güzel. Şimdi adam kesmemiz lazım. Adamlardan zırh çıkıyor bayağı bir. Aa, biraz daha ok yapabiliriz. Bu adamdan yedi tane çubuk çıktı, bayağı iyi. Yani daha çok ok yaparız. yirmi iki ok yeterli mi bilemiyorum. Şuradaki chest'i alayım diyeceğim. Adam zırh koymuş mu? Evet, demir kafa var. İşte İsmet R G kafalı da bu. İşte budur. Güzel abim. Ee, şimdi gidelim hemen e, helikoptere. Bayağı bir ok yapabiliriz. Aynen, neredeyse bir stack ok var. elli dört tane ya. Şimdi etrafa bir bakalım da. Şimdi oltayı kullanmamız için bir chest plate kaldı. İsmet R G'ye dönüşmemize çok az kaldı arkadaşlar. Bir adamı kandırmak için ben dedim de acaba ortaya gelsin keseceğim ama. Adam yok çünkü. Adam da ortaya gel diyor zaten. Geliyorum kardeşim seni kesmeye.
Hemen yapımızı yiyelim. Uğur da gel diyor. Acaba team'i var sanırsam. Umarım keseriz ya adamları. Şuradaki demirini alayım. Uğur gelmesen Uğur. Adam ortada mı ne? Adam ortadayım diyor da yok ki. Adamda şey var. Onun chestplate'i bana bayağı lazım. Güzel. Adam helikopterin orada. Hemen gidelim oraya. Koş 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 koş. Artık İsmet R G olduğumuz için e, adamları oltalayıp kesebiliriz gördüğünüz gibi. Çok güzel. Hadi bakalım. Aa, helikopterin orada diyor. Hani neredesin? Adam yok. Ha, burada değil, helikopterde değil. Adam da neyse. Şimdi adam e, çakıldı o güzel. Aa, çakılmamış. Oyundan çıkmış. Şimdi bizim de o diğer kişiyi kesmemiz lazım. Biraz parlaklığı arttırayım. Abi anlamıyorum ki ya. Neden bu parlak değil? Gece gece oynuyoruz. Yemek de yenecek şey yok. Neyse. Şöyle koyalım. Patates yeriz artık. Şimdi adam ortada galiba. Sanırsam. Aynen abi ortada. Da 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 da. Aa tamam, yandı abi o. Ölür. Katniss. Katniss gelir mi? Gelmeyecek. Gel lan buraya.
Ay boşuna ok attım orada. Abi yetişmiyor ki. Hadi. Get. Oba böyle keserler arkadaşlar. Şimdi. Ee. Adam kanal ismini sordu, ben de söyledim. Şimdi ortada adam var mı? Ee, şimdi abi adam yok ya. D G challenge diyeyim adama. Abi olta çok güzel ya harbi. Atarken F P S düşürüyor da. Adama team diyeyim de ben team olmayacağım adamla. İkisi kapışsınlar. Belki bir clean up da gelir. Bak, karanlıktan ok da atamıyorum. Uuu, Katniss beyler. Ve bu arkadaşa buradan kalp yolluyorum. Ama team değildim onunla. Bu arada söylemiş olayım. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, video beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.